Dolabımızı açtık, içinden ne var ne yok çıkarttık demek isterdim ki elimizde olan malzemeleri bir şekilde değerlendirmek adına böyle bir yarım saat kırk beş dakika düşündük. Düşündük mü?
Ne çıkardık?
Ben düşündüm. Ondan sonracığıma dedik ki biz güzel bir yemek yapalım. Benim aklıma böyle eskiden yokluk zaman diye geçilir ama aslında böyle kıyma olduğu için de yokluk diyemediğimiz günümüzde ama bir yokluk yemeği diye geçer imiş.
Evet.
Murtedella diye bir yemek yapmak istiyorum.
Ne tedella?
Murtedella.
Yani?
Bu yemek Antakya'nın eski Fransız zamanından kalma ki biliyorsunuz mu bilmem.
Evet.
O zamandan bu zamana kadar getirtilen, bildiğimiz o dalyan köftenin de esinlenme tarifi olarak da böyle bazı kitaplarda değindirilen bir tarif.
Hı hı.
Bir nevi rulo sarma bir köfte, içerisinde haşlanmış havuç var. Malzeme olarak da çok az şeyler istiyor.
Neler istiyor? Hemen bakalım o halde. Murtadella için gerekli malzemeler: beş yüz gram dana kıyma, iki adet havuç, bir su bardağı galeta unu, bir yemek kaşığı sıvı yağ, üç diş sarımsak, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı su.
Şimdi ben bu tarifi e, şu son e, iki bin on yedi yılında tescillenip Antakya'ya artık verilmiş. Çünkü çok gitmiş gel gelmişler, Fransa'ya mı ait, bize mi ait, şöyle mi böyle mi diye, ama artık tepe tepe kullanabiliriz bizim arkadaşlar, bilginiz olsun. Rahat olun.
Yerli malı, yurdun malı.
Aynen öyle. Bu rulo köftenin Fransız tarafında böyle yapılan reçetelerde jelatin var. Bunda jelatin yok. Çünkü biz burada neyi kullanacağız? Püf nokta veriyorum. Jelatin kullanmıyoruz. Çünkü jelatin biliyorsunuz ki bu durumda böyle es-, böyle elastikiyet kazandırır. Ama burada bizim kıymamızın kendi hayvansal gıda olduğu için kıymayı böyle yoğurdukça o elastikiyet meydana çıktığı için biz bu köfteyi normalde az yoğurması gereken köfteyi bu sefer çok yoğuracağız. O zaman ben şu köfteyi yoğurmak için senden bir kap isteyeyim. Bu sırada da meşhur asansörcü eniştemizin nasıl tanıştığınızı böyle klişe olmadan bana asansörde karşılaştık demiş, düşer bayılırım çünkü.
Seve seve anlatacağım. Büyük bir zevkle.
Tamam. Bir kap istiyorum hemen.
Tamam.
Acaba kabı var mı? Yazlıkta mı unuttu?
Hayır burada.
Şok şok şok.
Hayır tabii ki burada.
Şimdi gel böyle.
Tamam.
Çekinme kız, kendi evin gibi.
Buyurun o zaman.
Şimdi kıymamı alıyorum, içine atıyorum. Çok basit tarif. İnan bunu herkes yapabilir. O zaman e, anlatsana.
Ne anlatayım?
Allah'ın sen sordum ya az önce.
Enişteyi mi anlatayım?
He yani.
Enişte deyince aklım başımdan gidiyor.
Ya.
Öyle.
Oo, yirmi bir yıl geçse de sönmeyen aşkın sırrını az sonra öğreniyoruz efendim. Buyurun.
Anlatayım. Ee, görücü usulü evlendik. Asansör yapmaya geldi oturduğumuz yere. Tabii ki mesleği asansörcü olduğu için buradan kolayca yırtabiliyor.
Kaç senesi bu?
Kaç senesi? iki bin milenyum geliniyim.
Hangi tarih?
Ee, yirmi yedi Mayıs.
Tekte söyledi. Acaba enişte tekte söyleyebileceğim. Keşke arasak sorsak ha. Neyse. yirmi bir tanıştınız, iki bin sene, bin doksan dokuz senesinde asansör yaptıracak derecede kaliteli bir evde oturduğunuzu varsayarak.
Beyefendi asansör yapma bahanesiyle Neslihan Hanım'ı görmeye gelmiş. O zaman aşkınıza bir alkış.
Hep He.
Evet, evet böyle.
Ben ama şey zannediyorum.
Dinlemiyorsunuz ki beni, bir anlatayım, bir anlatayım.
Hay dinliyorum.
Şimdi o çok güzel, böyle çok heyecanlı bir şey.
Boş.
Kısa geçmek istemiyorum orayı.
Yaydıra yaydıra.
Ya öyle geniş geniş.
Tamam sen anlat. Ee?
Şöyle şimdi dayısıyla birlikte asansör yapmaya bizim binaya geliyorlar. Ondan sonra diyorlar ki bir e, hem de böyle bir geçmişte arkadaşlıkları falan da var babamlarla. İşte biz geldik, asansör yapacağız. İşte müsait misin işte Abdullah abi, bir çayını çorbanı içelim. Yanında da tabii eşim var. Ondan sonra babam da işte buyurun hoş beş derken onlar beni görüp gidiyorlar. İlk karşılaşmamız burada oluyor. Ondan sonra çok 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 planlı, tereyağından kıl çeker gibi böyle işlerini güzel rayında götürmüşler.
Çok planlı programlı. Ama peki da, yani dayısıyla birlikte geliyor, bahaneyle kapı çalıyor. Aa, selamünaleyküm, aleyküm selam, biz buraya asansör yapacaktık.
Aynen. Bir de gelmişken de size uğrayalım, bir çayınızı çorbanızı içelim, bir hal hatır edelim.
Çayınız çorba. Bu çaya çorbaya kimler evlendi vallahi.
Ya. Yani yine dünyaya gelsem evet yine eşimi seçerdim. Gerçekten.
Alkışı hak ediyor.
Bravo. İsmi neydi?
Fatih.
Fatih.
Evet.
Maşallah, subhanallah. Allah huzurunuzu, ağzınızın tadınızı bozmasın.
Amin, amin, amin.
Yani peki böyle eşinizin en nefret ettiği yemek.
Ee, bamya.
Dolapta çiçek bamya gördüm.
Onu ben yiyorum.
En sevdiği yemek, ya şunu yapayım sabah akşam yer dediği yemek.
Güveçte kuru fasulye.
Etli mi etsiz?
Etsiz.
Aa.
Et pek sevmez.
Niye?
Sevmiyor, et sevmiyor.
Ama sizin yörede var ya, et yok mu?
Var ama e, daha çok böyle kır, kıyma tarzı, böyle köfte. O tür e, et denince onları yer.
Kuzenim gibi. Benim de Hamza diye bir kuzenim var. Babası kasap. Ama çocuğu sucuk ve kıyma dışında et yemiyor.
Sucuk ve kıyma yiyorsa et yiyor demektir.
Yani sonuçta onlarda da et var. Yapacak bir şey yok.
Bu hayat böyle. Evet.
Yapacak bir şey yok.
Sarımsakları soyduk. Kenara koyduk o zaman bölmeden tatlı kaşığı tuzumuzu ve karabiberimizi içine attık. Güzelce. Şimdi senden bunları soymanı ve böyle dörde bölmeni istiyorum.
Tamam. Tamam. Hı.
Sonra küçük bir tencerenin içinde bunları böyle diri kalacak şekilde haşlayacağız.
Tamam Tahsin Şefim.
Tamam. Bu soyacağın var mı?
Var var. O var. Artık o da olsun.
Aa, ne güzel. O zaman ben de ne yaptım? Hemen onu toparlayayım. Kıymamın içerisine bir tane yumurtamı kırdım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber ekledim. İki diş sarımsak için senden bir rende rica edeceğim. Ve bir su bardağı galeta unumu içine döküyorum. Bu köftenin en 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 önemli noktasını tekrar söylüyorum. İyi yoğurmanız gerekiyor. Rulo bir köfte olduğu için, ki bu rulo köfteleri yapıyorsanız genelde çok önemlidir. Rulo köfte yapıyorsanız mutlaka ve mutlaka iyi yoğurun. Çünkü yoğurdukça köfte elastikiyet özelliği kazanır.
Evet. Evet.
Bu da yaptığınız rulonun gayet güzel ve e, pürüzsüz olmasına sebep olur.
Evet.
Ve tutar.
Köfte birbirini tutar, evet.
Tutar, güzel tutar, güzel tutar.
Mesela kaç dakika yoğurmak lazım?
Kaç dakika? Normalde on dakika yoğurup yarım saat, bir saat dinlendiğiniz kıymayı köfte için söylüyorum. Bunun için yani yarım saat yoğurmalısınız. Şimdi yeni yoğurma makineleri varsa beş altı dakika o gücüyle onu her türlü harmanlar. Bir de şey vardır ya, ya böyle ay ben bunu normalde evimde yapınca çok güzel oluyordu. Burada da niye tutmadı kıvamı acaba deyip mutfak yabancılaşmanın yaşandığını söylüyorlar.
Olabilir.
Ben de ondan tedirgin oluyorum bazen. Çünkü her evde rende farklı, kapkacak farklı, tezgah farklı, ısı farklı.
Tabii.
Kişiden kişiye göre el ısısı fark eder mi şefim?
El ısısı tabii ki de fark eder. Vücut ısısıyla alakalı bir durumdur. Da bunu niye sordun sen, onu merak ettim.
Senin el ısını merak ediyorum. Kaç derece acaba?
Bu şefe sorulması gereken bir soru mu?
Tabii ki püf noktası oradan geçer. El lezzeti.
Tamam da el ısısını ben nereden bileyim? otuz altı buçuk.
Şimdi şöyle, şöyle bir şey söyleyeyim şefim. Ee, eli sıcak olan insanın yoğurduğu hamur çok çabuk gelir.
Doğru.
Ve bu derin bilgi yine ev sahibimiz Neslihan Hanım'dan geldi. Neslihan Hanım ikinci sunucu adayımız olma yolunda hızla ilerliyor.
İster misin?
Ya sizinle olduktan sonra tabii ki isterim.
Hayır, yanlış anladınız Neslihan Hanım. Tahsin Şef'le değil, tek başınıza sunacağınız bir programdan bahsediyorum ben.
Rakip mi olalım diyoruz?
Öyle diyorlar. Bunların niyetlendi bunlar.
Öyle mi?
Tabii tabii. Haberleri yok, maaşlarını kestirttireceğim. <laughs> Habire böyle her buldukları insan iki yemek anlatıversin burada.
Aa, bak.
Sanki sunucuymuş edasına. Ben bir ötekileştiriliyorum.
Yok yok.
Bir ötekileştiriliyorum.
Değil, değildir, değildir. Size öyle geliyordur.
Daha elinden bir yemek yemedim. Ne faydam var ki bana?
Nasıl?
Ne nasıl?
Doğru bu arada. Biz yemekleri yapıp bırakıp gidiyoruz. Ama kokusu yeter.
Pardon?
Bunu koklayamayanlar da var.
Hakikaten benim için o kadar kıymetli ki koklamak.
İşin şakası bir yana size de bir gün yemek yapayım. Bir gün de bana gelin. Siz değil siz. <laughs> Siz de gelin de.
Aşk, aşk. Çağırmasanız da gelirim. Gelirim. Yani çok iyidir.
Kaynanayla aran nasıl? Bir şey, eskiden birlik yaşama diye bir şey vardı. Mesela
Aa evet, bak şimdi orada parantez açalım. Evlendim. Ee, gelin geldim apartmanda iki dairemiz vardı. Birinde ben, birinde kayınvalidem e, oturuyorduk. Ondan sonra biz birlikte yedik, içtik, yatmaya evimize gittik. Sekiz sene böyle beraberdik.
yemekleri kim yapıyordu?
İlk bir sene yemek yapmadım. Yemek yaptırmadı kayınvalidem bana, o konuda hakkını yiyemem. Her şey farklı olduğu için gittiğin yere hemen alışamıyorsun. Hani bu geçmişte hep benim yaşıtım gelinler hep yaşamıştır.
Tabii bir de ama gerçi sizde şey yok. Bir şey daha zor mesela, işte atıyorum Trabzon kültürüyle yetişmiş bir evle işte atıyorum Adıyaman'la.
Hı hı.
Hani o kültürler çok daha zor mesela. Sizin Allah'tan Çankırı Çankırı.
Evet, bol pirinç ekeriz. Pirinç tarlalarımız vardı.
Ben Çankırı'da pirinç olduğuna çok şaşırdım.
Pirincimiz de meşhur.
Şeyde bakliyat dolabında da anladım.
Evet, evet, evet ekiyoruz.
Gerçekten pirinç ekiyorsunuz.
Babam eker.
Bir bir buna şaşırdım.
Hı hı.
Bir de Diyarbakır'da deli divane böyle şahane pirinç tarlalarımız var, biliyor musun? Baya baya Türkiye'nin pirinç yani şeyini, ticareti yani üretimini biz yapıyormuşuz.
Hı hı. Yurt dışına zaten ihracat oluyor babamların ektiği pirinç. Sarı kılçık derler.
Senin baba yirmi iki bin bin dokuz yüz on doksan doksan dokuz senesinde asansör yaptırıyor. Yurt dışına pirinç ihraç ettiriyor.
Kız kardeşin var mı?
Var, bir tane ablam var.
Ne ablam var?
Kardeşim yok, bekar. Anladım ben sizin niyetinizi.
Yok estağfurullah.
Anladım anladım.
Nasıl birisi ablanız?
Evli.
Evli. Hı hı.
Allah Allah sahibine bağışlasın.
İki çocuk annesi.
Maşallah subhanallah.
O da öyledir. Çok mutlu yuvası vardır.
Vallahi şahane ya.
Vallahi gerçekten öyle. Yani bizde öyle çok aman aman mutsuz bir aile ortamı yoktur.
Vallahi çok.
Hele küçük kızımın da şöyle bir alışkanlığı vardır. Yemek yedikten sonra anne çay yapmıyor muyuz? Tabii ki çay içmediği için o çay ortamı, o evin içindeki o sıcaklık, o muhabbet, sohbet onu o kadar etkiliyor ki yani o çayı içmeden kimseyi odadan çıkartmıyor. Daha sonrasında da kızlarımla eşim yatar, kızlarımla otururum, kahvemi içerim, dertleşirim.
Ya bu arada şey, sizi lafa tuttuğum için havucu haşlamaya koymadınız.
Aa evet.
Onu da bir haşlamam lazım. O yüzden böyle kaçtım, şey yaptım.
Tamam.
Yani o bizde de aynıdır.
Tamam şefim. Alayım ben onu isterseniz.
Çay sohbeti dediğimiz. Hani yo ben hallederim ya. Şey yapayım. O zaman ben buna suyunu koydum ya. Bu arada siz devam edin lütfen. Ben çünkü sizi lafa tuttum. Sizlik bir durum yok.
Tamam.
Çünkü gayet
Günün içerisinde kimin ne yaptığını, neler ne hani nelerle yaşadığını, neler geçirdiğini iletişim.
iletişim. Bizde de aynıydı. Yani annemlerle otur, çok hatırlıyorum o şeyleri, çok şahitim. Gayet böyle o konuşma, iletişim anlamında böyle geçerdi yani. Bunları yaşardık ve yapardık.
Evet, yani bunları çocuklara geçirebilmek çok önemli.
Yani burada da
Şefim biz Neslihan Hanımlara bir çay içmeye gelelim.
bir şey söyleyeyim mi? Baya baya ben size haftada bir ya da ayda bir gelip böyle bana bir terapi seansı falan.
Olur.
Ben bir size anlatayım karşınızda.
Olur.
Çocukluğuma inelim.
Olur. Zaten hayalim oku, yani üniversite e, olmuş olsaydı eğitimim e, ya terapistlik ya da gastronomi.
Eğitimi.
İkisi. Gastronomi en büyük hayalimdi. En büyük hayalim. Çocukluğumdan bu yana mutfakta vakit geçiriyorum. Annemle birlikte. Annem ne yaparsa onunla birlikte bıçak alır gelirmişim, fasulye soyarmışım, şey soğan soyarmışım, patates soyarmışım.
Zaten başvuru formuna mutfak benim terapi alanım yazmışsınız. Gözümüzden kaçmadı.